Arkadaşlar bugün sizlere kağıttan yelpaze yapacağız. Ee, bu biraz basit olacak ama yani nasıl diyeyim, sıcak havalarda böyle işinize yarayacak güzel bir şey olacak. Hazırsanız yapılışa geçelim. Şimdi arkadaşlar bir böyle yapılış var. Yani nasıl diyeyim, böyle inceden kalına var. Bir de böyle uzundan var. Siz isterseniz böyle de yapabilirsiniz ya da böyle de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi ben böyle yapacağım. Hazırsanız yapılışa geçelim. Bir kağıt, kağıt, A dört kağıdı veya defter kağıdı. Bunu ee, şöyle katlıyorsunuz. Şu dümdüz olmasını sağlayalım. Tamam. Şimdi tersine katlıyorsunuz. Kağıt böyle katladık. Bunu tersine katlıyorsunuz. Şimdi bu tarafa. Bunları defalarca tekrarlıyorsunuz. Sonunda sizi size rüzgar verecek bir tane yelpaze çıkacak. Ee, şöyle. Bir dakika. Heh. Böyle. Bunu alıyorsunuz. Yine böyle yapıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bir kez daha böyle yapıyorsunuz. Bunu bir daha alıyorsunuz. Yine böyle yapıyorsunuz. Yani bunları defalarca tekrarlıyoruz. Yani bunlar olmazsa yelpaze diye bir şey çıkmaz ortaya. Ben bunu yazın yapıyordum. Yani az da olsa serinletiyor insanı. Yani su gibi olmasa da az da olsa serinletiyor. Yani işe yarayacak bir şey. Böyle. Böyle. Ben hızlıca yapıyorum sizin için. Hatta biraz yavaş yapayım. Bende şeylik var. Böyle. Böyle. Ve böyle. Sonuncusu biraz küçük oldu. Olabilir, onda hiç sıkıntı yok. Şimdi bunu elde ettiğiniz zaman bakın buraları açılıyor. Buraları açmadan önce şuraya şöyle bir tık katlıyorsunuz. Bu tutacağınız yer sizin. Bu tutacağınız yer sizin. Ve yelpazeyi böyle açıp böyle salladığınızda çok güzel rüzgar veriyor. Yani e, daha da sağlam olmasını istiyorsanız şunu bir kez daha katlayıp böyle de yapabilirsiniz. Yani her şekilde olur. Yelpaze böyleydi arkadaşlar. E, videomun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğenirseniz e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.